Tekin abi biz sen öldün diye geldik ya.
Başın sağ olsun abi.
Ben iyiyim.
Öldü dediler, çıktık geldik abi.
Melih, kim dedi oğlum bunu sana?
Enver dedi.
Bana da Bahadır dedi.
Bahadır sana tam ne dedi?
Abi ben acıktım, Tekin abi kesin ölmüştür, gidelim kıymalı mıymalı yeriz dedi.
Tekin abi kusura bakma, Bahadır acıktığı için biz seni öldü sandık.
Olur öyle ya. Bende kek var vallahi. Kıymalı yok.
O da olur abi. Ben Bahadır kıymalı falan deyince sabahtan beri bir şey yemedim de.
Enver ne diyorsun? Kıymalı yiyeceğiz diye çıktık geldik buraya. Tekin abinin kabarmamış kekine mi kaldık ya?
Ne varmış oğlum benim kekimde?
Ya bırak Tekin abi. Tüm bu vuku'a gelen olayların müsebbibi sensin zaten.
Ne?
Ölseydin ne güzel kıymalı yiyorduk şimdi.
Ölmüyorum lan. Size inat ölmüyorum.
Her nefis bir gün ölümü tadacaktır abi.
Biliyoruz.
E
Neyse Enver, ölüyüm mü yani?
üç yüz yaşına gelmişsin. Neyi bekliyorsun anlamıyorum ki.
Melih, ben iyiyim oğlum lan.
İyilik karın doyurmuyor Tekin abi. Kıymalı yiyeceğiz diye buraya gelmişiz, sen bize kek diyorsun. Yok marshmallow.
Yok jelibon.
Jelibon ne alaka ya?
Sen başlattın Melih.
İyi, tamam Tekin abi, bize müsaade. Ölünce bize haber ver, olur mu?
Hadi abi kal sağlıcakla.
Oğlum bir çay may bir şey içseydiniz.
Tekin abi açız. Çok açız hem de.
Açız.
Şu arka mahallede cenaze çadırı var. Hep beraber gidelim, kıymalıyı gömeriz. Sonra da gelir ben de çay içeriz.
Hay aklımda bin yaşa abi.
He?
Çok yaşa abi, hadi Enver.
Fıstıktan alıyorum abi.
Al abi, al
Al abi al.
Açım.
abi.
Al al sen de al.
Sonra sana geliyoruz değil mi çay?
Tamam tamam geliyorsun.